Değerli gönüldaşlarım, insanları memnun etmeye kalkmayın. Zira üzülürsünüz. Çünkü Allah Azze ve Celle insanı yaratıyor, ona bütün isteklerini yerine getirerek veriyor. Yani karşılıksız olarak bir hayat veriyor. Ama insan ne yapıyor? Beğenmiyor. Kendi yaratıcısını beğenmeyen insan, yaratılmış bir insanı sizce beğenir mi? Bence beğenmez. Dolayısıyla zaten beğenmemezlikten dolayı çok büyük problemler meydana geliyor. Çok büyük sıkıntılar meydana geliyor. Çok büyük dertler, tasalar meydana geliyor. Bunun için de insanın hayatı ömür törpüsü gibi böyle onu memnun edeceğim, eşimi memnun edeceğim, anneyi memnun edeceğim, babayı memnun edeceğim, kardeşi memnun edeceğim, insanları memnun edeceğim, işte başkalarını memnun edeceğim, ülkeleri memnun edeceğim, işte başkalarına güzel görüneceğim diye ömür gelip geçiyor. Genel itibariyle böyle oluyor değerli gönüldaşlarım. Dolayısıyla memnun etmeye kalkmayın. Siz kendiniz Allah Azze ve Celle'den memnun olun, dininizden memnun olun. Bakış açınızı memnuniyete göre yaparsanız kaybeden değil, kazanan tarafta olursunuz. Ben şahsen 43 yıllık ömrüm bitti. 43 yaşındayım şu anda. İlk işte 15 yılını çıkın, işte çocukluk, okuma vesaire şu bu 20 yılını çıkın. 23 yıldır ben kimseyi memnun edemedim. Ne ailemde, ne başkalarında, ne kendimi memnun edemedim bir türlü. Niye memnun edemiyorum? Çünkü insan zaten memnuniyetsizlik üzerine yürüyor. Yani istenilen bir şeyi hemen olmasını istiyor. Halbuki her şeyin bir süreci var. Yani bugün bir pirincin de bir oluş süreci var. Bugün bir cep telefonunun da bir üretim süreci var. İnsanın düşüncesinin de bir süreci var. Yani bugün bir Kur'an-ı Kerim'de bir ayeti okuduğunuz zaman, onun mealini okuduğunuz zaman, tefsirini okuduğunuz zaman bir şey anlıyorsunuz. İkinci bir tefsir okuyunca ikinci bir şey anlıyorsunuz. Üçüncü tefsirde üçüncü bir şey. Dolayısıyla beyin dağarcığı gelişiyor. Yani bu bir süreç. Memnuniyetsizlik insanın dünyasında var, hayatında var. O açıdan da asla ve kata kimseyi memnun etmeye kalkmayın. Ama adaletten de ayrılmayın. Sevgi göstermekten ayrılmayın. Muhabbetinizden ayrılmayın. Asla ve kata kendinizi memnun etmeye kalkmayın. Bizatihi şahıs olarak memnun edemezsiniz. Çünkü insanın nefsi daha fazla, daha fazla, daha fazla isteğe meyillidir diyorum. Bilesiniz, hepiniz Allah'a emanet ederken nefsimize hep beraber sahip çıkanlardan olalım diyorum. Allah'a emanet olun.